Hairlife'tan herkese merhabalar. Beni tanımayanlara ifade ediyorum. Adım Mustafa Kemal Çiçek. otuz yıldır protez saç sektöründeyim. bin dokuz yüz doksanda Halaskar Gazi Caddesi'nde mesleğime başladım. Onun öncesinde de bayan kuaförüydüm. Unutmuşumdur artık <laughs> bayan kuaförlüğünü. Ama e, protez saçla ilgili e, anlamadığım hiçbir şey yok. Evet, sorumuzu Ata diye bir kardeşim. Ne güzel ismim var Ata. Aa, çok sevdim ya gerçekten. Ata. Ata. Güzel isim. Ee, bakalım ne demiş. Hemen okuyalım. Mustafa Kemal Bey, Şubat ayında protez saç siparişini size ver. Eyvah, yakalandık. Şubat ayında e, protez saç siparişi vermiş Ata Bey. Ne zaman gelir, hala gelmedi. Şimdi Ata Bey, siz ne iş yapıyorsunuz diye soracağım ama buradan cevap veremeyeceksiniz. Ben çünkü tanımıyorum kendisini, sağ olsun bize inanarak, güvenerek gelmiş. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Ama biz mahcup etmeyeceğiz Ata Bey'i. Şubat ayında e, başvuru yapmış olması, yani sipariş vermiş olması e, uygulama yapmayacağız anlamına gelmez. E, sabretmeye devam edecek kendisi. Çünkü korona her şeyi mahvetti. Önceden üç üç buçuk ayda geliyordu protez saçlar. Kişiye özel protez saçlar ha. Bu arada söyleyeyim. Hazır kalıp protez saç düşmanı olarak <laughs> konuşuyorum. <laughs> Ee, bekleyeceksiniz sevgili üyelerimiz. Ee, bu e, soruyu soran Ankara'daki üyemiz bu arada. E, tabii ki müşteri temsilcilerimiz de doğru düzgün cevap veremiyorlar. Hep kaçıyorlar. Ya işte Atabey, e, biz size dönüş yapalım mı? Bu sefer belki de aramıyorlar. Belki de doğru düzgün dönülmediğini de düşünüyor olabilirler. Burada ben cevap vereyim. E, Hairlife'ın resepsiyonunda Ankara'da bulunan e, herhalde Beste Hanım'dı. E, bir de Kübra Hanım var herhalde müşteri temsilcisi. İnanın isimlerini unuttum. Sibel Hanım var. Ee, İstanbul'da da Aslı Hanım var. Yanındaki e, yardımcı e, kızımızın adını vallahi bilmiyorum. Ama bir de bu son Hanım var, Elif Hanım var. Şimdi bu kişiler size e, dönüş yapmaya korkuyorlar. Çünkü Şubat ayı, e, Şubat ayının e, Şubat ayını da katarsak Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, o altı ay olmuş. Evet. Ama e, bu ayın sonunda birçok e, siparişleri de bekliyorum. Çünkü fabrikayla yazıştığımızda, e, konuştuğumuzda şu cevapları alıyoruz. E, beş yüz çalışanımızdan iki yüz kişi çalışıyor. Dolayısıyla e, üç ay önce gönderdiğim kalıba dahi henüz başlamamışlar. Yani ama bu şu anlama gelsin. E, saçsızlığından şikayetçi olan kişi e, biraz daha saçsız yaşayacak. Mantıksız mı? Evet, mantıksız. Niye biraz daha saçsız yaşasın ki? Keşke hemen gelse de saçları uygulasak. Yani şimdi burada duran bir saçın, buraya gelmiş, burada duran bir saçın kimseye faydası yok. Biz teslimatımızı yapalım. E, mutlu edelim. Biz de mutlu olalım. Hem maddi hem manevi. Biz maddi manevi mutlu olacağız. Kendisi de manevi olarak mutlu olacak. Yani bunların oluşması için biz niye teslim etmeyelim? Ama ben bunlar için şöyle yapıyorum. Onu da söyleyeyim. Ee, şöyle bir uygulama yapıyorum. Allah'tan daha önce, korona öncesinde e, bazı kalıplar belirledim. O kalıpları yurt dışına gönderdim. Özel protez saç siparişi verdim. E, Türkiye'deki erkeklerin e, kafasına olabilecek protez saçlar bunlar. Bunlardan biri mutlaka kafanıza uygun olur. Eğer çok yani önemli bir durum söz konusuysa, e, söz, nişan, düğün gibi e, veya bir tanışma gibi olaylarınız varsa e, veya yani yok bunlar da yok, ben e, protez saçı yaptırmak istiyorum diyorsanız o zaman bu saçlardan biri size uygun olabilir. E, vermiş olduğunuz saç siparişini dondururuz. E, aynı ücret e, tabi olarak e, bu özel tasarımlardan bir tanesini bizim e, bünyemizde bulunan bu hazırlamış olduğumuz özel protez saçlar, hazır protez saçlar değil bu arada, onu söyleyeyim, söyleyeyim ve bu, bunlardan bir e, beş on tane de yaptık acil olanlardan. E, e, bunu e, belki de duymamışsınızdır. O yüzden bu e, videoda da e, tesadüfen bunun cevabını vermiş bulunuyorum. Lütfen müşteri temsilcimize dönün. Mustafa Kemal Bey videoda böyle söylemiş. Özel olarak hazırlanmış, Mustafa Kemal Çiçek'in özel olarak hazırlanmış protez saçlardan biri acaba bana olabilir mi? Ve şunu size garanti edebilirim. Potluk olmayacak. Saç rengi uygun olmalı, saç cinsi uygun olmalı, neredeyse birebir olmalı. Bunun altını çizerek söylüyorum çünkü size uygun olmayacak bir protez saçı asla teslim etmeyiz. Çünkü daha sonra siz bize zaten problemle döneceğinizi, döneceğiniz, döneceğinizi zaten biz şimdiden e, biliriz. O yüzden de uygulamayız ve lütfen e, artık bekleyemeyecek olanlara Böyle bir işlem yapalım. Biz e, sizin e, asıl protez saç siparişinizi e, dondururuz. Fakat tabii ki yapımına devam eder. Siz bu saçın kullanımına başladıktan sonra memnun kalırsınız sistemden zaten devam ettiğinizde e, daha sonra gelecek saçınızda yedek saç olarak satın alabilirsiniz. Mantıklı değil mi? Hem siz kırılmamış olursunuz hem de biz size bu e, mahcubiyetimizi bu şekilde e, tamamlamış oluruz diyorum. Lütfen e, bu videomu izleyenler, e, izleyen yani Hairlife'da e, saç siparişi, özel saç siparişi vermiş üyelerimiz lütfen bizlere bu teklifimi kabul ederlerse dönüş yapsınlar. Mustafa Kemal Çiçek garantisi altındasınız. Uyanın arkadaşlar. Hiçbir zaman yanılmayacaksınız. Hiçbir zaman e, mahcup olmayacağız. Sizleri, bize inananları, bize güvenenleri seviyoruz, sevmeye devam edeceğiz. Hiçbir zaman aklınıza en küçük bir hile, hurda, yanlış bir şey gelmesin. Çünkü Hairlife'da bunlar geçersizdir. Hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kalın.